Evet, son konumuz da operatörlerin sıralanması konusu. Matematikte olduğu gibi arkadaşlar, e, işlem önceliği çok çok önemli. Tabi burada üst alma işlemiyle başlıyor ve aşağı doğru gidiyor arkadaşlar. Yani üst almak için çarpı çarpı ve diğer işlemler şeklinde gidiyor. Burada arkadaşlar kesinlikle dikkatli olmanızı öneriyorum. Her ne kadar basit bir konu gibi görülse de arkadaşlar, e, özellikle operand sayısı arttığında e, sorun yaşayabiliyorsunuz. Örneğin basit bir örnek yine burada var. Bakın, A artı B çarpı C. E, burada arkadaşlar öncelikle B ve C çarpılır. Sonra A ile toplanır arkadaşlar. Ama siz bu sıralamayı değiştirmek istiyorsanız, örneğin A ile A, B'yi toplayayım ben. Ardından C ile çarpayım. Parantezleri kullanmalısınız arkadaşlar. Ee, burada da dikkatli olmanızı e, öneriyorum. Çünkü beklenmedik sonuçlarla karşılaşabiliyorsunuz. Fonksiyonlarınız hatalı sonuçlar döndürebiliyor. Burası için de arkadaşlar, eğer böyle bir durumla karşılaşırsanız bir operatörlerinizin arkadaşlar önceliğine bakmanızda yarar var.